İmar barışı, imar affı de daha çok diyor insanlar ki ben de öyle söylüyorum ama esas çıkarılışı kanunun imar barışı ismi. Ee, sizden önceki dönemdeki bakan tarafından çıkarıldı değil mi? Yanlış bilmiyorum.
Yani evet, o dönemde çıkarıldı.
Ee, siz, siz de devamında bakanlık yaptınız.
Biz de devamını yürüttük.
Şimdi imar affı çok eleştirildi.
Evet.
Bence çok haklı eleştiriler bunlar. Çünkü Hatay'da, Maraş'ta da gördük. Siz daha yakından gördünüz. Kendiniz de söylediniz. İki ay orada kaldınız. E, yıkılan binaların arasında imar affından faydalanan binalar da vardı. Şimdi e, bu konuda sizin de bakanlık yapmış biri olarak kendi sorumluluğunuz olduğunuzu düşünüyor musunuz?
Şimdi şöyle, biz yani bir kere bu e, imar affı değil e, Candaş Bey. Yani e, konuyu iyi anlamamız lazım. Yani bu, bu noktada on milyona yakın vatandaşımız başvuru yapmış. Ve imar e, barışı dediğimiz düzenleme vatandaşımızın e, elektriğini, suyunu, doğalgazını bağlayabilmesi, bu hizmetleri alabilmesi, evini işte ipotek gösterebilmesi gibi işleri yapabilmesi için düzenlenmiş bir yasadır. Ve bu yasa kapsamında imar barışına tabi olmuş binalar, altını çizerek söylüyorum, sağlamdır ifadesi ne yapı kayıt belgesinde vardır ne de bu kanunun içeriğinde vardır. Tekrar söylüyorum, vatandaşımızın elektriğini, suyunu, doğalgazını insani bir bakışla alabilmesi adına yapılmış bir düzenlemedir. Ve imar e, barışı e, yapı kayıt belgesi almış binaların sağlam olduğu anlamına gelmez. O zaman da gelmiyordu, bugün de gelmiyor, yarın da gelmeyecek. E, gelelim e, deprem konusundaki e, söylediklerinize. Depremde de imar barışına başvurmuş e, binalar yüzde altı. Yani yıkılan binalarda barış e, barışa tabi olmuş, yapı kayıt belgesi almış binaların oranı yüzde altısı.
İstanbul'da bu altı yüz elli bin konutun içinde bir rakam var mı elinizde? Yüzde kaçı imar affından, siz barış diyorsunuz ben de öyle diyeyim. Barışından faydalanan
Yok, öyle bir şey yok. Tekrar söylüyorum ama bu binalar sağlamdır demiyoruz ki.
demiyorum diyorsunuz. Öyle bir
Yani hala diyorum yani. O kanun da öyle diyor zaten. E, dolayısıyla e, bu noktada e, yapılan düzenleme tamamen vatandaşımızın bu sorunlarının çözülebilmesi amacıyla yapılmıştır. E, ve bu manada e, bizim e, yıkılan binalara da baktığınızda yüzde doksan sekizi zaten o zaman da açıkladık. doksan dokuz öncesi binalar. Yani doksan dokuz öncesinde yapılmış binalar.
deprem bölgesi.
Deprem bölgesinden bahsediyorum. E, o yüzden yani imar barışıyla deprem dönüşümünü veya e, işte binalar barışa tabi olduğu yıkılır yıkılmaz konuları e, milletimizi e, yanlış yönlendirmiş oluruz. Barış vatandaşımızın sorunları için yapılmıştır ama binaların sağlam olduğu anlamına gelmez.